Hoş geldiniz hanımefendi. Sizi nereye kaptırayım?
Üsküdar lütfen.
Baş üstüne hanımefendi.
Allah Allah. Adam bana göz mü kırptı yoksa bana mı öyle geldi?
Bugün de hava ne kadar güzel değil mi? Hı? Ben de avamdayım. Yazdan kalma bir gün yani ha?
Aa, yine göz kırptı. Aa, üstüme iyilik sağlık. Adam sapık mıdır nedir?
Ee, daha daha nasılsınız hanımefendi? Hı?
Bana bak adam. Babam yaşında adamsın. Hiç utanmıyorsun değil mi bana askıntı olmaya?
Ee, e, hanımefendi ben size askıntı falan olmadım.
Ayıp ayıp.
Yani ben askıntı olsam olsam karım Safiye'ye olurum askıntı yani.
Bak hala askıntı oluyor ya. Tüh rezil adam. Çek şu taksiyi sağa. Çek ineceğim. Çek.
Baş üstüne hanımefendi hemen çekeyim. Ay Allah e, ne yaptım ki yani? <laughs> Oh, tamam tamam hadi iyi günler efendim. Aa, görüyor musun ana? Gözüme tik oturmuş.
Ne saygısız insanlar var ya.
Kadın demek yanlış anladı. Ay hanımefendi, hanımefendi bir dakika. Bir dakika hanımefendi, bir dakika, bir dakika. Hanımefendi, yanlış anladınız beni. Sizden çok özür dilerim. Bakın izah edeyim, kötü bir niyetim yoktu. Gelin taksiye, gelin hadi. Gelin taksiye canım, gelin hadi.
İmdat! Yetişin imdat! Bırak kolumu be adam imdat! Yardım et!
Rahatsız mı ediyor abla?
Kardeş askıntı oldu bırakmıyor beni ya.
Ba- ba- bakın kardeşlik, yani izah edeceğim de bir türlü hanımefendi <laughs> bırakmaz yani, izah edeyim tamam mı? Ha, ha, hadi.
Bak, bakın bakın gene göz kırptı gördünüz değil mi? Irz düşmanı.
Utanmıyor musun kızın yaşındaki bayanı rahatsız etmeye?
Bak, bak, bak arkadaş bir şey yapmadım ben.
Ayıp değil mi?
Bıraksanıza be. Bırakın derim. Ah!